Efendim Beyaz Ana Haber devam ediyor. Bakınız otuz bir Mart'ta Türkiye sandık başına gitti ve yerel yöneticilerini seçti ve o yerel yöneticilerin içerisinde Türkiye'nin en genç kadın belediye başkanı da vardı. Çanakkale Kalkım'dan aday oldu. yirmi iki yaşındaki Zeynep Çelik hem de bağımsız sandıktan en genç kadın belediye başkanı olarak çıktı efendim.
Rakiplerini geride bıraktı. Türkiye'nin en genç kadın belediye başkanı unvanını kazandı. Yenice'nin tanınmış iş adamlarından Mehmet Çelik'in kızı Zeynep Çelik, mahalli idareler seçimlerine bağımsız aday olarak girdi.
Anadolu toprağından.
Henüz yirmi iki yaşındaki Çelik seçimden zaferle çıktı ve Kalkım Beldesi'nin belediye başkanı oldu. Çelik aynı zamanda Türkiye'nin en genç kadın belediye başkanı olma unvanını da kazandı. Bir diğer en genç aday Avcılar'da sandıktan çıkan otuz üç yaşındaki Utku Caner Çaykara oldu. Uzun yıllardır C H P Gençlik Kolları'nda aktif görev alan Çaykara, otuz bir Mart seçimlerinde Avcılar'dan aday oldu. Oyların yüzde elli üçünü alan Çaykara sandıktan birinci çıktı. Tuzla'da ise Şadi Yazıcı'dan boşalan belediye başkanlığı koltuğuna bin dokuz yüz doksan üç doğumlu Eren Ali Bingöl oturdu. C H P'li Bingöl gençleri yerel yönetimde daha fazla söz sahibi yapmaya amaçladığını söylemiş ve gençlere yönelik istihdam projeleriyle dikkat çekmişti. otuz bir yaşındaki avukat Hüseyin Can Güner ise aday olduğu Çankaya'ya belediye başkanı seçildi. Güner, emekliler, gençler, ev hanımları ve çalışan kadınlar için elli iki proje hazırlamış ve seçmenden destek talep etmişti. Güner yüzde altmış beş oy oranıyla rakibini geride bıraktı ve Çankaya Belediye Başkanı seçildi. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu Tamer Mandalinci ise doğup büyüdüğü Bodrum'da belediye başkanı seçildi. Su, trafik ve çarpık yapılaşmaya yönelik projeler hazırlayan C H P'li Mandalinci, aynı zamanda ilçenin köklü ailelerinden birinin ferdi. AK Parti'den Karabük Belediye Başkanlığı'na seçilen otuz altı yaşındaki Özkan Çetinkaya da genç belediye başkanları arasında yerini aldı. Çetinkaya seçim döneminde vaat ettiği tüm projelerini beş yılda tek tek hayata geçirmeyi hedefliyor.
otuz iki yaşındaki Selami Savaş da Düzce'nin Yığılca ilçesinde AK Parti'den aday gösterilmişti. Oyların yüzde otuz altısını alarak sandıktan birinci çıkan Selami Savaş, rakiplerini geride bıraktı ve Yığılca'nın yeni belediye başkanı seçildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bucak ilçesinde aday gösterilen Hülya Gümüş hem Burdur'un hem de Bucak'ın ilk kadın belediye başkanı oldu. yirmi sekiz yaşındaki Gümüş aynı zamanda şehrin en genç belediye başkanı unvanını da elde etti.
Efendim böylelikle bu akşam da Beyaz Ana Haber'in sonuna gelmiş olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.